Arkadaşlarımızın isteği üzerine 5 hisseyi analiz edeceğiz. Adese bir miktar yükselmiş ve geri dönmüş. Hisse genel olarak 3 yıldır yatay seyrediyor. 3 seviyelerine yükselebiliyor. Sert bir düzeltme yapma ihtimali düşük ama genel olarak yatay seyri devam edecek görünüyor. Klkim bir yıldır yatay seyrediyor. Genel olarak yatay seyri birkaç yıl daha devam eder. Bu süreçte %50 veya %100 gibi yükseliş yapabilir. Lakin geri düşer. Safkar yönünü yukarı çevirmiş. 60 seviyesinden yükselebilir. 4 aydır bu bölgede yatay seyrediyor ve 60 seviyesinden geri dönüp yatay seyri devam etme olasılığı yüksektir. Erbosan 8 aydır yükselmiyor. Lakin hissenin potansiyel sorunu olmadığı için önümüzdeki haftalar yükseliş trendine girebilir. Hisseyi takip etmemiz gerekiyor. Jantsa bir süre bu seviyede yatay seyredecektir. Tekrar 32 seviyesine yükselip geri düşebilir. Yaklaşık bir ay yatay seyretme ihtimali var. İstediğiniz hisseleri yorumlayabilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.